Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir PES videosu karşınızdayım. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Hızlı bir giriş yaptığımın farkındayım. Evet arkadaşlar, uzun zamandır PES oynamıyoruz. Bugün zamanımız kısıtlı aslında değil. Bugün fazla zaman harcamayacağım. Gördüğünüz gibi bu ilk 11'im. Arkadaşlar bugün yani bir e-futbol videosu çekimlerini zaten öncesinden söylemiştim size. Önceki Brawl Stars videomda şu etkinliği bir yapalım hızlıca. Arkadaşlar bu maç bir hızlıca videoyu sığdırmaya çalışacağım. Çünkü klasman kasmaya başlayacağım ya yavaştan videolarda. Arkadaşlar sizin e-futbolda yani PES'te konektif gücünüz kaç, yorumlara yazın. Arkadaşlar böyle videoların devam etmesini istiyorsanız en az bir yani like'ları patlatın yani. Ne kadar like atmak size kalmış. Karşıya da Inter geldi. Yani adamın kadrosuna bir bakalım. Bayağı iyidir bunun kadrosu, evet. Gördüğünüz gibi. Allah ben artık konektif güce bakmıyorum yani. Benim konektif gücüm 3139'du. Ana kadromda sizin kaç, yorumlara yazın. Arkadaşlar biraz hastayım. Her like geçmiş olsun. Hadi bakayım. Arkadaşlar ben şu ilk yarısını şey yapıp geliyorum, geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk yarıyı bitirmek üzere, şu an 2-1 öndeyim maçta. Golleri ben kendi golümü Marcus Thuram'la attım, iki golü de.
Ve müdahale geldi. Güzel bir pas geldi.
Rakip sanırım şeyle attı ya.
Hakan Çalhanoğlu.
Dušan Vlahovic'le. Tam hatırlayamadım yani, göremedim orada.
Thuram. Sanırım offside. Evet, offside.
Offside yakalandı. Şimdi ilk yarı bitti.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında hem skor anlamında kıran kırana geçen bir mücadele oluyor.
Ben arkadaşlar 2-1 öndeyim. Şu 2 olan benim yani. Hadi bakayım.
İki takım da birbirini iyi analiz etmiş gibi görünüyor.
Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim.
Hayır ya.
Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Öyle bir şey yok aslanım.
Inter devre arasını tek farklı önde tamamlıyor. Skor 2-1.
Abi yanlış yere pas attım. Ben oraya pas atmamıştım ki.
Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
İleriye pas attım. Her neyse. Ha, pas hatası. Senin yapacağın işi ben. Hadi bakayım.
Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten.
Bir korner taktiği yapalım. Peki nasıl korner değil ya? Tamam.
Hernandez pasını verdi. Sola oynadı.
Hadi.
Tam ortaya. Bastoni topu uzaklaştırdı.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz.
Hayır, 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 hayır.
Oyunu açmak için
Büyük fırsat. Gol mü geliyor? Kaleye!
Hayır. Oh.
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Çünkü şu an şanslıyız.
evet, çok iyi. Böyle işte.
Abi nasıl pas atmıyorsun?
Tekrar tekrar geliyorlar.
Şaka mısın sen ya?
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Uzaklaştır hadi. Maldini.
Belli ki risk alacak havada değil.
Hadi Martinez.
Inter derin bir nefes alıyor.
Abi şaka mı bu ya?
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular.
Şaka mı ya?
Endişe uyandırıcı bir durum.
Hernandez. Thuram. Hakan'dan önce Hernandez.
Ve müdahale geldi. Rafael Leao kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Allah Allah.
Thuram.
Hakan.
Şimdi kontratak zamanı.
Oyna. Hayır ya.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Risk almanın ve cesur futbolun fayda sağlayacağı dakikalardayız. Yedek kulübesinde bir değişiklik hazırlığı var mı acaba?
Pavard.
Barella. Hakan. Thuram. Hayır.
Hakan Çalhanoğlu kabahatinin farkında gibi tehlike yaratabilir.
Bastoni. Ah, aldım. Arkadaşlar ben şu an kendimi ayakta alkışlıyorum. Böyle bir pozisyonu nasıl kaçırdım ya? Ama orada pas atar diye düşündüm yani. Elim şut tuşuna basılı değildi.
Costa Curta.
Yani orada benim bence bir suçum yok ama gene yani bir salaklık ettiğimin farkındayım yani.
Hakan Çalhanoğlu.
Değişiklik yapacak ben de yapayım. Hakan'ı çıkart mesela sağ kanat. Daha doğrusu sağ açık. Nasıl sola mesela şunu adam al. Ay sol kanata al. Bir dakika. Evet. Sağ kanat. Başka santrafor Marcus Thuram'la şunu değiştir. Kale iyi, stoper.
İyi tamam. O bakayım hangi değişiklikleri yaptı. Tamam. Çok fazla bir şey yapmış. Hadi bakayım. Başla. Arkadaşlar daha klasman maçı yapacağız ya.
Güzel okudu. Mehdi Taremi koşan arkadaşına doğru.
Aha hadi.
Karşısında sadece kaleci var.
Ya başlayacağım böyle şey de ya.
Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Bu noktada gol yemenin geri dönüşü ve telafisi olmadığını çok iyi biliyor. Maçın dönüm noktalarından birini izlemiş olabiliriz.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Koş.
Güzel yakaladı.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Çıktı. Hadi bakayım.
Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı.
Dimarco.
Mehdi Taremi
Hı. Dumfries. Neyse işte.
ileriye oynamak istiyor. Karşı atak başladı.
Sakın gol yiyeyim demeyin lan.
Sağ oynuyor.
Ve 2-1 kazandık.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
İyi maçtı yani.
Mükemmel bir sonuç. Bu sınavı tam puanla
Arkadaşlar hemen bir klasman maçına geçip gelelim. Arkadaşlar 50 futbol parasını da aldım. Yani 432 oldu. Amacım ne biliyor musunuz? Yani şunu 500 yapıp şey yapmak. Şuradan Frank Lampard almak. Bir dakika bu değil. Teknik direktör olarak bunu almak. Son 68 tane ne kaldı? Takım 68 oldu. Arkadaşlar bir klasman diyelim. Arkadaşlar 8. klasmandayız diye kolay rakipler gelebilir ama yapacak bir şey yok. Ama gene yani iyi oynayan birisi de gelebilir. Yani bilmiyorum. Arkadaşlar eğer bu maçı kaybedersem şöyle bir şey yapacağım. Herhangi bir oyuncu sileceğim yedeklerden. Hadi bakalım. Arkadaşlar maça geçelim. Maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar rakibimiz karşıya geldi. İlk 11'i düşük aslında ama yani olsun, yapacak bir şey yok ki. Yani dedim zaten ben kötü rakipler gelecek. Klasmanım 8 olduğu için ben maksimum zaten 5. klasman oldum. 5 mi 4 mü ne? Yani onu söyleyeyim. Evet bak ama bu adam orada beni yenerse dediğim gibi oyuncu sileceğim yani.
Arkadaşlar bir ilk yarıdan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk yarının sonuna geldik. Ve son dakikada Drogba ile gol 2-1 yaptım skoru.
Karmaşık bir taktik değil ama çok iyi değerlendirdiler.
Asist de mükemmeldi. Hızı çok iyiydi.
Arkadaşlar rakip bu arada cidden iyi oynuyor yani.
Geriye sadece son dokunuş kalmıştı.
Çok kolay bir şekilde öne geçmedim.
Günün ikinci golünü attı.
Rakibin kinetik gücü 2700 falan gördüğünüz gibi ama cidden iyi oynuyordu yani.
Gerisi de gelebilir. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Herkes bitti diye düşünürken mükemmel bir geri dönüş izledik.
Hatta ilk gol o attı zaten. 1-0 öne geçti. Sonradan 2-1 yaptım ben skoru.
Kolay kolay unutulmayacak bir maç.
Evet, hemen ikinci yarıya geçiyoruz.
Evet, ilk yarı sona erdi.
Nefes kesici bir ilk yarı izledik. Yaşadığım adrenalini kelimelerle anlatmam imkansız. Akıl almaz pozisyonlar, muhteşem geri dönüşler, heyecanın tavan yaptığı anlar.
Oh, hadi bakayım.
Ne ararsan vardı bu devrede. Bakalım ikinci yarıda neler olacak?
Arkadaşlar Türkçe spikeri duyuyor musunuz bu arada?
Beşiktaş devre arasını tek farklı önde tamamlıyor. Skor 2-1.
Türkçe spikeri ayarladım.
Yeniden birlikteyiz.
Hernandez.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Van der Vaart. Abi orada top kontrolü yapamadım ya.
Aradan bir pas. Messi mücadeleyi kaybetmek istemiyor.
Ruben Dias, Gabriel Adams,
Hele bu rakibe karşı. İleri pas.
De Bruyne, David Villa, Messi,
Karşı atak geliyor. Messi, David Villa.
Messi, Villa, De Bruyne.
Messi. Değerli De Bruyne.
Ne vurdu?
Ve top ortada. Top ağlarda.
Van der Vaart 3-1.
Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Arkadaşlar yalnız çok akıllı oynadım ben orada. Direkt 3-1 yaptık yani.
Fark 2 oldu.
Bu noktada farkı daha da açmayı deneyeceklerdir. Bence artık maça daha pozitif bir açıdan yaklaşabilirler.
David Villa, Messi, David Villa vuramadık ya.
Messi.
Akanji.
Osimhen.
Victor Osimhen.
Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz.
Hayır ya, dur. Aha. Messi.
Uzaklardan deniyor.
Hayır ya. Olmadı.
Beşiktaş gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Hernandez. Topa ilk kim yetişecek? Drogba.
Gel şöyle.
Önemli bir müdahale.
Olmadı. Drogba. Villa. Haydi artık ya.
Yine içeri oynadılar.
Hernandez.
Savunma ve kaleci için
Messi.
Şut deniyor.
4-1.
Attıkça atıyorlar.
Son darbeyi vurdular gibi görünüyor.
Hadi bakayım. 5 atabilecek miyim acaba?
Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Beşiktaş farkı 3'e çıkardı. Drogba.
Guti. Ay, Villa. Hayır ya. Victor Osimhen'den önce Ruben Dias, Messi, Guti Hernandez.
Guti. Tehlikeli bir vuruş.
Hayır ya, dönüp vurdum ya.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Düzelemedim.
Yani bence güzel vurdu.
Burada benim mallığım.
Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Bir oyuncu değişikliği yapayım ben de ya. Vinicius Junior gel. Sane gel. Gel. David Villa'nın yerine. Ne oldu lan? Yani maçı bıraktı. Neyse tamam. Arkadaşlar. Şimdi kalan maçları atla diyelim. Klasman atlıyoruz. 7. klasman. Her neyse arkadaşlar, ben o zaman burada videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay.